Sizi Gülay Hanım'a şikayet edeceğim Soner Bey. Gelmemeniz gerekiyordu ama beni yine dinlemediniz.
Süleyman, sana anne diyebilir miyim?
Hayır.
Hadi git sen. Cemile Hanım'la Ali Bey'e durumu anlat.
Meğer kalpteki bir damarla ilgiliymiş ailenin hastalığı. Yani damarda daralma oluyormuş ama normalde bunun bir tehlikesi yokmuş. Ama maazallah doğumda zorlanma falan olursa tehlikeliymiş. Allah korusun. Doktor tedavi edebiliriz dedi. Aile sevinmiştir tabii. Havalar uçtu.
Süleyman geldi yine. Süleyman sen ne diye geldin kardeşim? Ha?
Sakin olun Ali Bey.
Ya biz size söylemedik mi sizi istemiyoruz diye? Söyle o Soner'e bir daha buraya gelmeyin. Ya yürü git Süleyman.
Size söyleyecek çok mühim şeylerim.
Ya defol Süleyman.
Ali Allah aşkına.
Mete ile ilgili.
Ne var Mete ile ilgili Süleyman söyle.
Oturun, lütfen oturun.
Ya söyle Süleyman.
Hakkı Hisarlı'nın öldürüldüğünü gören bir şahit var.
Kim?
O gün orada olan bir kamyoncunun oğlu.
Sen nereden biliyorsun?
Araştırdık, öğrendik. Çocuk cinayeti görmüş.
Peki konuştun mu çocukla? Bir şey söyledi mi?
Henüz değil. Ama yarın öğleden sonra İstanbul'un dışında bir benzin istasyonuna gelecekler. Polis haber verirsek çocuğu alırlar ve konuştururlar. Hakikat ortaya çıkar. Yalnız bir mesele var.
Nedir mesele?
Nihal de Mete de Hakkı'yı kendilerinin öldürdüğünü söylüyorlar. Belli ki ikisinden biri yalan söylüyor. Polise bu durumu söylersek çocuğu alırlar ve konuştururlar. O zaman ikisinden biri hapsi boylar. Nihal de olabilir. Mete de. Hakikatle yüzleşmeye hazır mısınız? Polise çocuktan bahsedeyim mi?
Hakikaten kaçamayız ki. Eğer bu cinayeti Mete işlediyse suçunu çekecek. Ne yapabiliriz ki?
Söyle. O zaman ben gidiyorum.
Üşüyor mu bu? Neden titriyor?
Üşümekten değil, şoka girmiş olaydan sonra. Bizi karşısında görür görmez başladı titremeye. Konuşmuyor. Cinayetin olduğu günden beri tek kelime etmemiş. Babası öyle dedi. Çok korkmuş. Belli zaten.
Ne işimize yarayacak oğlum konuşmuyorsa?
Mete ile Nihal'i görür görmez başlar dili çözülür.
Sen şuraya. Sen de şöyle. Siz de dışarıda bekleyin. Söyle bakalım. Adamı ateş eden bunlardan hangisiydi?
Bu mu? Yoksa bu mu?
Bak oğlum, korkacak hiçbir şey yok, tamam mı? Burada sana kimse bir şey yapamaz. Hiç korkma. Hangisi? Hadi koçum.
Tamam. Konuşma. Parmağınla göster. Bu mu? Yoksa bu mu? Göster hadi. İşaret et. Hangisi? Parmağınla göster. Bu mu? Yoksa bu mu? Göster hadi. Hangisi? Hadi göster oğlum.
Göster hadi. İşaret et. Hangisi? Parmağınla göster. Bu mu? Yoksa bu mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.